Adria'dan herkese merhaba. Hep karavan tanıtıyoruz ama asıl karavanı aldıktan sonraki işlemler çok önemli. E, alana kadar da tabii önemli. Kendinize göre bir karavan seçmeniz, e, hangi layout, kaç kişi, boyu ne kadar olsun, çünkü seçenekler çok fazla. Şimdi bugün anlatmak istediğimiz aslında aldıktan sonraki bu karavanın bakımı. E, herkes şöyle zannediyor olabilir, e, bir karavan alıyoruz artık ondan sonra bir bakıma gerek yoktur, alır öyle kullanırız. Öyle değil aslında. Ee, ben unutmamak için, şimdi size anlatırken unutmamak için yanıma da notlarımı aldım. Çünkü bir karavan e, bakıma geldiğinde bir, en fazla iki yılda bir yapılması gerekiyor. altmış adet e, bakma noktası var ve bunların önemini sizle paylaşmak istiyorum. Bize göre önemli, belki size göre önemi değişebilir. Şimdi <clears throat> aynı zamanda benim bu anlattığım ikinci el bir karavan alırken ekspertiz yerine de geçiyor. Nedir bu? Bir karavanın başladığımızda bakıma geldiğinde bir veya iki yıl sonra, iki yıl maksimumdur. Stabilizatöründen başlıyoruz. Bu stabilizatörün içinde fren balataları var. Bunların ne kadar aşındığını kontrol edip eğer bitme noktasındaysa değiştiriyoruz. Çünkü eğer çok aşınmışsa bu görevini yitiriyor. Yine bu ön kaplinin içinde bir çoğunda var. Gresleme noktaları var. Bu gresler yapılıyor. Amortisör var. Amortisörün patlaklığı, çalışması kontrol ediliyor. Yine <clears throat> şase kontrolleri, pilot tekerin greslenmesi, temizlenmesi yapılıyor. <clears throat> Ön tarafa indiğim zaman karavanımızın gövde ile şasenin bağlantı noktaları var. Gerçekten bunlar önemli. O bağlantı noktalarının gevşeyip gevşemediği, gevşediyse sebepleri kontrol edilip gideriliyor. Dönüyorum. Bagaj ayarları, kilit ayarları, camlarının, şimdi bir tane açarım gösteririm size. Camlarının amortisör veya ayaklarının temizlenmesi yapılıyor. Dışarıda bütün contaların e, deformasyona uğrayıp uğramadığının, sunroofların fitillerinin deformasyona uğrayıp uğramadığının kontrolleri yapılıyor. Fren ayarları, kampanalarının durumu gözden geçiriliyor.
Bütün cam fitilleri yine temizlenip e, yırtığı vesairesi var mı diye kontrol edilirken silikonla, silikon yoksa e, bu neydi, bir yağ vardı onunla ilgili, e, vazelinle siz de yapabilirsiniz onu. Daha sonra bununla ilgili bir video yapacağız zaten. Vazelinleniyor ki fitiller yumuşaklığını kaybetmesin. Kapı kilitleri, dışarıdaki işlemlerde kapı kilitleri, kapı ayarları. Yine altına döndüğüm zaman <clears throat> sinyalizasyonda bir problem olup olmadığı, her şeyin çalışıp çalışmadığı kontrolü yapılıyor. Kasetli tuvaletin tank temizliği klirle yapılıyor. Kasetli tuvaletin ve temiz su haznesinin temizliği yapılıyor. Menfezler sökülüyor. İçleri mutlaka temizleniyor menfezlerin. Çünkü burası zamanla e, toz, belki az da olsa nem, yağmur suyu, çamur oluyor orada. Bunlar temizleniyor. Kapakların ayarları gözden geçirilirken elektriğin giriş çıkışı yine bakılıyor. Akü seviyeleri kontrol ediliyor. Bunlar içeride anlatacağım şeylerdi ama şimdiden görünce söyleyeyim. Yan sinyalizasyonda bir problem olup olmadığı, bu dışında bizim kontrol ettiğimiz. Dışarıdaki en önemli şey alttaki ayakların ee, bakımı. Çünkü bunları siz de arada yapmanız lazım. Ve şasenin gövdeyle bağlantıları. Bunlar gerçekten önemli. Karavanın ömrüyle ilgili. Eğer şase bağlantılarında bir gevşeklik olur da siz bunu fark etmeniz çok zordur. Böyle devam ederseniz gövdeyi şaseden ayırırsınız. Böyle denk geldiğimiz işler oldu çünkü. Evet, içeride bizi neler bekliyor? <clears throat> İçeriye geldiğimizde içeride neler yapıyoruz? Yürüyen bir kütleden bahsediyoruz. Dolayısıyla zamanla mobilya ayarlarında bazı değişiklikler oluyor hareketlendiği için. İşte bu servise geldiğinde var ya da yok, bütün mobilya ayarları elden geçiyor. İlk geldiği gün gibi mobilya ayarları tekrar yapılıyor. Bu söyleyeceğimin önemi çok daha fazla. Karavanların nem kontrolleri yapıyor. Şu anda e, videonun içine ekleriz gerekirse bir nem cihazımız var. Karavan ıslatılıyor. E, yarım saat kırk dakika kadar ıslatılıyor ve belli noktalardan nem kontrolleri yapılıyor. Çünkü siz bir karavanın bazen su aldığını, contasından vesairesinden bir problem varsa su aldığını anlayamazsınız ama bunu nem kontrolüyle yapıyoruz. Bu ekspertize gelen bir karavana da yapılan en önemli detaylardan bir tanesidir. Geldiğimizde yatak altlarında bizim Akü kurulumu var. Su deposu var. Su deposunun temizliği, akünün durumu, güneş panelinin vermiş olduğu enerjide bir problem olup olmadığı, su hattı temiz ve sıcak su olarak su hattının e, temizlenmesi yapılanların içindeyken gaz hattının kaçağın vesairenin olup olmadığı, ocağın temizliği, kaloriferin temizliği, turumanın açılıp içerisinin temizliği, buzdolabının verimi ve temizliği ve karavanınız Aldi'li ise mutlaka ve mutlaka Aldi'nin suyunun iki yılda bir, iki yılda bir arkadaşlar e, kullandığınız ürünler değerli ürünler, hmm, pahalı para birimiyle gelen ürünler. Aldi'li bir karavanınız varsa iki yılda bir içindeki Aldi sıvısı dediğimiz aslında bir özel antifriz, antifrizin değişmesi gerekiyor. Eğer değişmediyseniz, bunu iki yılı geçtiyseniz lütfen arayın, gelin antifrizinizi ve bakımınızı yapalım. Çünkü o antifriz iki yıldan fazla durduğu zaman özelliğini yitiriyor ve peteklere zarar verebiliyor. Evet, yine devam ediyorum. Burada kusura bakmayın, e, notlarıma bakarak gideceğim. E, söylemediğim, unuttuğum bir şey var mı diye. Evet, kasetli tuvaletin bakımının dışarıdan ve içeriden temizliği yapılıyor. Ve e, stetmesinden güneş paneline hepsini e, tekrar yeniden kontrol ediyoruz. Karavanınızda A T C varsa A T C'nin düzgün çalışıp çalışmadığını, e, ocakların verimini, çünkü bunlarda olan şeyler şu, bazen Türkiye'deki tüpler on yılda bir değişiyor. O tüpler e, zaman geçtikçe içinde yaptığı pastan dolayı buralara bazen e, kötü gazdan tıkanmalar olabiliyor. Biz bunları söküp tekrar temizleyip yerine takıyoruz. Aynı şekilde buzdolabımızın ateşlemesini de e, bu temizliği, ocaktaki temizliği buzdolabında da yapıyoruz. Turuma varsa kesinlikle turumada da yapıyoruz. Çünkü içleri yanmadan dolayı memeleri bazen e, böyle korozyon demeyeyim de kötü bir hale geliyor. E, bir tane denk geldiğimizde mutlaka bununla ilgili bir video yapıp size de işte bu halde ne yapıyoruz bu dönüşüme diye anlatırız. İşte cam, şurada bir tane cam göstereyim. Şu camı göstereyim. Ee, bu camların, bu gördüğümüz kanalların zamanla içleri toz, toprak, kir oluyor ve şu anki rahat çalışma olmuyor. Bunlar sökülüyor, içleri temizlenerek tekrar takılıyor. Cam fitillerinin dışarıda da anlattığım gibi bakımları yapılırken unuttuğum neler var diye şöyle hızlıca bakıyorum.
Çünkü bu altmış çek listesi tek tek yapılarak gidiyor. Klimanız varsa klimanın filtrelerinin temizliği yapılıyor. Evet. Sonuna doğru geldiğimizde stor perdeler ve sineklikler gerçekten zaman içinde o bir yıl, iki yıl içinde kötü duruma geliyor. Bu sinekliklerinizin ee, toz ve bunları yıpratıyor. Siz de bunları temizleme e, bazen zor olabiliyor sizin temizlemeniz. Bize geldiğinde bunlar sökülüp, bütün camlardaki sineklikler sökülüp tavandakiler dahil olmak üzere yıkanıyor. Aynı zamanda bunların çalışmalarındaki bir problemler varsa onlar da giderilmiş oluyor. Şimdi baktığımız zaman ben bu anlatımı tabii on beş dakikaya on dakikaya sığdırmak istiyorum size. Ee, bu tür bir bakımın bizdeki zaman süreci iki günü alıyor. Çünkü işin içine belki kumaşlar da giriyor. iki gün alıyor ama karavanınız buradan çıkarken yaptıklarımız var. Ee, gerçekten e, ilk günkü gibi performans ve temizlik olarak alabiliyorsunuz. Güzel günlerde, e, sağlıklı günlerde gezilerinizi diliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.